Evet arkadaşlar, son olarak da sol kolun dirseğin iç kısmına denk gelen yerinde de bir başka çi noktası vardır.
Ya hocam biz şimdi bu pikselleri, noktaları anladık da bunlarla ne yapacağız biz ya? Mesela bir arkadaşımızın başı ağrıdı. Onun bu noktalarına müdahale mi edeceğiz?
Ay pardon. <laughs> Pardon. Çok komik bir çocuk değil mi bu ya? Çok tatlı arkadaşlar. Ay daha fazla gülerdim ama göz kenarlarım kırışacak diye çok korkuyorum. Ay gülsenize be.
Ya hayret bir şey arkadaşım ya. Ya ben bunun var ya 4 Cem Yılmaz katı esprisini yapıyorum. Ya sırıtmıyor bile ya.
Demek ki Batum espriden ziyade yapana bakacağız. Yani sonuçta sen de fıkrasına gülünmeyen adam misali sanal alemlere düşebilirsin de.
Dilini sok içeri, dilini dilini.
Kes! Aranızda genleşmeyin. Evet, arkadaşınız çok doğru bir soru sordu. Sen Kuzeyli, gel bakalım.
Çaldım lan, çaldım.
Gel böyle, gel. Evet. Arkadaşlar, çiğ tekniğine çoğu zaman zor durumda kaldığınızda ihtiyaç duyacaksınız. Mesela bu arkadaşınız çok konuşuyor.
Bizim oralarda maçın ötüme gidinseler. Çok hızlı konuşuyorum, çok hızlı reaksiyon veririm. Hiç senin için
Arkadaşlar valla inanılır gibi değil. İdris sustu.
Evet arkadaşlar, Kuzeyli arkadaşınızın çene kemiğine bağlı olan kasların çiğ tekniğiyle baskı uygulayarak yüzündeki kasların kısa süreliğine felç olmasını sağladım.
Vay arkadaş, resmen ağzı var dili yok dedikleri oldu.